Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle istediğimiz rank maçı sonunda geldi. Arkadaşlar, e, lobide bana bir tane racon kesen biri vardı. Onu aşağıda yakalarsam bitireceğim. Hemen şu sona gidelim. Arkadaşlar neden abonelikten çıkıyorsunuz? Tam iki yüzden e, yüz altmış beşe düştüm. Onu anlarım. Öyle kalabilirdi. Ama neden?
طيارة طيارة عمي تعال.
Töpe töpe. Niye oradan yüz otuz beşe düştü? Abone olun. Lobide racon keseni vuracağım. Beyaz bir tane kıyafetiydi. Beyaz. Ben şu bir tane I kill you falan diyordu. Hemen şu gidi. Şöyle. Hemen düzgün bir yere bulayım. Şu köşeyi alabilirsem çok güzel olur. Dönemem ki ben oraya. Niye benim atladığım yere herkes atlamaya çalışıyor ya? Ya Allah'ım botu. Bir daha gideceğim ya. Poçik yap yap. Ya orada pusmazsa ben orada vururdum ki. Orada pusmasa ben vurdum. Zaten tipinden belli bot oldu. Pusucu. Hala adam vuruyor, delirtecek beni ha. Bot mu lan o? Bakayım. Delireyim mi yoksa öldüreyim mi kendimi ya?
Bıçaklayacağım ben bunu. Mermim gidecek. Al şunları. Akrep en azından belki işe yarar. Evet, akrep verme artık ya. Allah seni. İçeride içeride. Yok gitmez. Ben yine işimi riske atmayayım, dalayım. O risksizdi. O risk. Gir buraya. Sus. Canımı acil azıcık da olsa basacağım. Git basacağım. Çık lan! Çıkamıyorum ya. Sabahın köründe uykulu uykulu girersem tabii oyun. Yatın lan aşağı. üç x falan yok mu lan, ne bileyim onda mermisi falan. Alt kare. Şu akrebi artık fırlatacağım. Şöyle bir üç x'li dört dört x'li M dörtlü bir tane bot gelse vursam. Bir kiti bastırmadan fightlaştım ya. Yemin ediyorum bir tane kiti bastırmadım. Botlar da etkinliği atlamıyor, buraya atlıyor. Bot kapışması olmuş.
Eskiden ölüm, cehennem, şimdi bot cenneti. Şimdi nereye gitsek ya? Gatka'da taraflarda artık yürümeye başlayalım kaykaya mesela. Yani istediğimiz kadar zıplayacaktık bunlar. Uy. Ben şunu. Ben şimdi dün maçtaydım, tamam mı? Ee, sonra şey oldu bakın, planör buldum. Etkinlik temizledim tabii. Etkinlik temizledim. Planörü buldum. Gidiyorum havada. Biri bana sıktı. Tabii e, yemedim. Hafif bir azıcık yemiştim ki. Onun zaten küçücük bir şey çıkıyor zaten. Öyle arkadaşlar. Ee, gittim aşağı ineyim dedim. Çatıya ineyim dedim. Çatının en içinden evime girdi. Bak içinden planörün ağzı girdi. Ağzı içeriye içeriye gide gide içeriye girdi planör. Evin içine planör girdi. Hatta birazdan o evi falan da gösteririm. Tabii bulursak.
This ends now, Megatron.
Megatron mu? Ya bunlar konuşmasaydı var ya ben çok bir falan açabilirdim.
Prime still breathes. How tedious.
altı x X. O neydi lan? Ya M yirmi dört. Hadi alayım ya. Ortalarda kullanacağım ya. Ben şimdi o gelene kadar beni yakından vurabilir Skareli var. Evde mi lan o? Bana racon kesenin takım arkadaşı. Yeseydim yok olurdu. Eğimi açıyor bekliyor.
Al don. Don mu alayım? Aldım. M dört bulursam niye Scarlet'e geri geçeceğim. Ben M dört için söylüyorum. O kadar M dört'ü önemsiyorum ki. Bu atladığı gibi nasıl öyle şeyler var? Bir şey diyeceğim. Benim sanırım kafam yok. Lütfen çantama bakabilir misiniz? Sadece çantama bakın. Ne görüyorsunuz? otuz tane para. Ben gidip M dört dileniyorum. Al. Çek üç x'i. Mah. Testo Taylan. Testo Taylan. Aynen. Testo Taylan. altmışlık ver bir daha lan. Sen yirmi dördü niye atıyorsun? yirmi iki mermiyi atalım. Şunu şöyle değiştirelim dürbünleri. Şöyle lazerimizi de alalım. Mermileri topla topla. Böyle evet, benim istediğim budur. Ben böyle ortalarda seviyorum çünkü dört x gibi. Bu ne şimdi? Bu ne şimdi? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? M dört. Bana niye oradan M dört artı üç x aldırdın? Hadi bari dürbünü alırım. Dürbünü koyma. Sadece dürbünü koyarsın da. M dördü niye koyuyorsun? İstesek oraya koymuyoruz. Oyun benimle dalga geçiyor. Oyun benimle dalga geçiyor. Ya, boş ver ya. Bari dört x atsaydın lan. Ben dört x istiyorum. Ha ben o zaman diye robotlar her şeyi bitirdi ya. İki sezondur salmadılar. İki sezondur robot dev. Bundan sonra eğer böyle baş, bir şey getirirlerse girmeyeceğim oyuna. O sezonda oyunu bırakacağım. İnşallah getirmezler. E, şey var filan diyorlardı. Benim bug'imi çalmışlar. Bir dakika.
At varmış. Kafama. Of ya. Hemen burada beni kanım mı? Cam atı alacağım ya. Evet arkadaşlar, iş. Ne kadar gerizekalı olduğumun bir kanıtı. Gidiyorum. Allah, Megatron geliyor. Megatron bir yürüyüp gider misin ya? Sal beni ya. Osuruk Megatron. Botlara bunu veriyorsunuz. Botlar bir günde Fatih oluyor. Sanırım yeni sezona boss olacak diyorlar. Boss olursa çok güzel olur. En son boss ejderhaydı. Herhalde. Ejderha mıydı? Ejderhaydı. Benim en sevdiğim modları söylüyorum. Firavun, zombi modu. Tabii o yenilerden değil, eskilerden. Böyle klasik maç girmiyordum ben hiç. Şey vardı bir de. Godzilla. Eşek modu vardı. Eşek. Ayna modu. yedi yıldır oynuyorum oyunu. Çünkü tüm modları biliyorum. Bir tane şu Dracula olduğu modu ben sevmiştim ya. En sevmediğim modları söylüyorum. Dinozor. Spiderman güzeldi. Bir tane daha mod vardı ya. Tren modu, tren modu. Hatta onun videosu bile vardı eskiden bende. Bakın şimdi ar desen, desen görmek istiyor musunuz? Alın size desen. Ana. Ne? Ya bu öbür Uaz'da mıydı ya? Ya atım at daha iyiydi. At candır. Yorulmuyor ya bir de. Bir anda böyle duruyormuş bir anda. Git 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 git. Gitmiyor. Ee, şaka şaka. Acaba uçabilir miyim ben? Kakayla kaka. Kakay kay kay kakay. Ya hak. Olmadı. Okulun içine at sokacağım. Şimdi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte okula at sokma challenge yapıyoruz. Sokamadım. Bu biraz da mı yok?
At. Veda. Sonra geri gelirim belki atı. Atı görmeye. <laughs> Ah be at. Beni nasıl götürdün oğlum oraları? İsmini koyacağım. Çünkü hep yapıyor. Ben de ismini koyacağım. Görüşürüz. Bay bay. Ah be. Buraya sıksam acaba adam var mı? Uy, ben burayı şimdi bir tane H S koyarım. Bir tane adam öldürmeye İsmimi koyarım D L Z Poyraz diye. Orada bir tane Victor mu? Beni vuran değil miydi o? Çağırma kapanınca vuracağım. Hep vurabilirsin. Ne oldu? Ne oldu? Acaba ağlıyor musunuz hanımefendi Victor? Victor hanımefendi ağlayın hadi artık. Bakayım bir lootumuzda ne varmış hanımefendi. Hanımefendi benimle aynı lootu kullanıyor. Hanımefendi benim aynı lootu kullanıyor hanımefendi. Hanımefendi. Ağlatırım böyle, adam olacaksın lan. Kuvvemi hareket ettirmiş. İyi misin? İsmi ne güzel değil mi? Buna kötü arkadaş buldum. Arkadaş da gerçekten kötü. Aa, Victor'ın Victor'ın sonu. Yanan umut. Şurada niye yanan umut? Ben ne yaptım? Çok kötü bir şey.
You carry the honor. I am Megatron.
Kıvır çekil.
Çekil çabuk oğlum. Kavgada sakın arada kaynayın falan deme. Fişek mi o? Suyun içinde bozulmazsın değil mi oğlum? Gel gel lan sen de. Ay ne kaçıyorsun lan ikide bir? Ben kaçayım ya da bir.
Fight well for an insect.
Evet bak çok güzel savaşıyorum. Mega. Megatron bile söylüyor. Hayır, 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 hayır,
This is not the end.
Arkadaşlar keşke rank maç istemeseydim. Canım az o. Hop lan. Canım az olmasaydı alırdım. Gayet de iyi alırdım. Ağlatırdım adamı hatta. Git git. Gayet de alırdım ben o adamı. Aslında orada M yirmi dört çekip vursaydım adam ölürdü. Ama nasıl kaykayı çok hızlı doluyor. Ben onu anlamadım abi. Kaykay nasıl bu kadar oluyor? Allah Allah. Ne oldu ya? Uy. Uy. Şirin canım. Ben bunları şimdi kuşanacağım. Pompik mi ver? Evet pompik. Ben bunu adamların ağzına pompalıyı sokup patlatacağım adamların. A ağzıyla hata yapanın ağzına sıkacaksın. Bakayım ya buralara falan. Bir daha gitsem acaba yok ya. Canım çıkılıyor zaten. Bu ne? Yok bu da değil. Ya da... Ne? Güncelleme ne? Oha. İn lan aşağı in. İn. Sonra böyle çakmalara koyar. Şu ya. Bu ne lan?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.